Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç yoktur? Öncelikle bazı bilgiler verelim. İse ifadesi cümlelere koşul anlamı kattığında ek fiil, koşul anlamı katmadığında ise bağlaç olur. Bu durumda ise ifadesi D bağlacının yerine kullanılmış olur arkadaşlar. Ayrıca dahi ve bile sözcükleri cümlelerde D bağlacının yerine kullanılan bağlaçlardır. Ancak ve yalnız sözcükleri ise ama ya da fakat bağlaçlarının anlamlarını karşıladığında bağlaç görevinde kullanılmış olur. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Akşam vakitlerinde o müzik dinler, ben ise balkonda kitap okurum. Şimdi burada geçen ise bu cümleye koşul anlamı değil bağlaç anlamı katmıştır. Zaten D bağlacının yerine kullanılmıştır. Dolayısıyla bu bir bağlaçtır. Bu cümleyi geçiyorum. Ağzıyla kuş tutsa bile bu saatten sonra kimse onunla yan yana gelmez. Burada geçen bile de bağlaçtır. Çünkü bu ifade D bağlacının yerine kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Kitap okumayı sevdiği için vaktinin çoğunu kitaplara ayırır. Bu cümlede bağlaç görevinde kullanılmış bir ifade yok. Burada geçen için ifadesi için sözcüğü daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Dolayısıyla cümlede bağlaç olmadığı için bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. O sıcak günlerde değil güneşin altında çalışmak, gölgede oturmak dahi işkence gibiydi. Burada geçen dahi sözcüğü de D bağlacının yerine kullanıldığı için bu sözcük de bağlaçtır. Dolayısıyla bu seçeneği de geçiyorum. Ailesiyle tatil yapmak istiyor, yalnız işler yoğun olduğu için buna vakit bulamıyordu. Bu cümlede geçen yalnız sözcüğü ama fakat anlamlarından birini karşıladığı için bu cümlede bağlaçtır. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.